Merhaba arkadaşlar. Öncelikle çok uzun bir süre ara vermek durumunda kaldım. Bir aydır doğru düzgün video çekemiyorum. Psikolojim gerçekten yerinde değildi. Hepiniz hissettiğiniz gibi ben de bu depremin ardından çok böyle büyük bir travma yaşadım. Bütün aklım, fikrim, derdim orada ölen, göçük altında kalan, günlerce kalan, işte binlerce insan. Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. Yakınlarına başsağlığı, sabırlar diliyorum. Gerçekten çok büyük bir imtihan yaşadık, yaşıyoruz. Resmi rakamlar hani 50 binden az insanın vefat ettiğini söylüyor ama görünen, hani bir de resmi olmayan rakamlara bakacak olursak bir sürü hesaplamalara göre 100 binden fazla insanın vefat ettiği söyleniyor. Doğru düzgün rakamlar ne kadar gerçeği yansıtıyor onları bilemiyorum. Ama çok büyük bir gerçekten travma yaşadık, yaşıyoruz. Ben herkese çok büyük sabırlar diliyorum. Gerçekten çok zor bir imtihan. Yani onun acısını tabii ki oradaki yörede yaşayan, o illerimizde yaşayan vatandaşlar bilir. Hala yaralar sarılamadı, hala çadır problemleri, lojistik problemler, şunlar bunlar, yakınlarını kaybedenler, cenazesi bulunamayanlar, yani yığınla bir problem var ve bütün bunlar bir taraftan korkunç ağırlığıyla bütün bu sorunlar devam ederken bir taraftan da işte seçimler ne olacak, işte hükümet ne olacak bilmem ne, daha cenazeler kaldırılmadan böyle bu seçim hesapları, iktidar hesapları, işte bu hesap, bu yani iğrenç hesaplar yapılıyor. Güç oyunları, taht oyunları son hız devam ediyor. Görüyorsunuz yani bu şeyi hepsi birbirinden beter bu oyuncuların. Ve bu bir tane kişi şerefiyle istifa etmedi. Yani bu kadar olay yaşandı. Daha ne olması gerekiyor hakikaten istifa etmeleri için? Hükümet istifa diye tribünlerde bas bas bağırıyor artık herkes. Gerçekten hani burasına kadar geldi artık Türkiye'nin, bu milletin. Allah hepimize sabır versin, ne diyeyim yani, öyle çok söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Bu olaylardan dolayı hakikaten içimden video yapmak da gelmedi, gelmiyor. Yani inanın psikolojimi hala toparlamış değilim. Çok böyle büyük bir hüzün ve böyle ümitsizlik, böyle bir travma içerisindeyim hakikaten. Hala kendime gelemedim. Siz de eminim böyle hissediyorsunuz zaten. Çok zor günlerden geçiyoruz hala. Bir ay geçti ama hala şeyimiz düzelmedi yani. Hakikaten oradaki ben vatandaşlarımıza her şeyini kaybeden, kaybetmiş olan onlara çok büyük sabır, rahmet diliyorum. Umarım bu zor günleri beraberce atlatabiliriz ve bu Fay hatları kadar tehlikeli olan başka fay hatları var toplumumuzda. Siyasi fay hatları, işte bu farklı politik görüşler arasındaki fay hatları, bir de bunlarla uğraşacağız. Kurumlar, yıkılan kurumlar, işte esamesi okunmayan kurumlar, içi boşaltılan kurumlar, bir de böyle bu işte bütün bu yolsuzluk, kokuşmuş düzeni, enkaz altında kalan bütün bu kurumlarımız, 100. yılında enkaz altında kalan bir cumhuriyetimiz adeta, devletimiz. Korkunç. Nereden başlayacağız? Nasıl yaraları saracağız? Nereden? Gerçekten çok böyle iç açıcı senaryolar da konuşulmuyor ne yazık ki. Bir sürü böyle şeyler, iğrenç mide bulandıran şeyler üst üste. Can pazarları kuruldu. İşte canlı insanların üzerine selalar okundu. 2 gün ne ordu ne şey ortada yoktu. Doğru düzgün hiçbir karar alınamadı. Bütün bunlara karşı bir hesap verilebilirlik bir şey yok hala. En ufak bir utanma yok. Hesap verirlik yok. Korkunç bir şey, kabus içindeyiz. Gerçekten düşündükçe tepeme çıkıyor bütün şeyler. Ve bütün bunlardan gerçekten şeyimi, hani doğru düzenimi kaybettim yani. Kendimi işlerime veremiyorum, şeye veremiyorum. Böyle <sighs> gerçekten hepimize sabırlar diliyorum. Çok karanlık günlerden geçiyoruz. Umarım daha umutla geleceğe doğru yürüdüğümüz, beraberce yaralarımızı sardığımız, yine umutla, aşkla, şevkle çalışmaya başladığımız, güzel şeyler inşa edebileceğimiz, bu sefer düzgün düzgün, işi hesabına kitabına uygun olarak, bilime uygun olarak, deprem ülkesinde yaşadığımızın bilinciyle doğru düzgün yapmayı umarım. Bunları düzgün kurumlarımızı, her şeyimizi yeniden düzgün bina edebileceğimiz günlerin gelmesini diliyorum. Daha umut dolu günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.